Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün tam kıvamında, tam ölçülü, çok lezzetli limonlu cheesecake yapacağım. Cheesecake'i yapmak için 2 paket burçak bisküvi kullanıyorum. Bisküvileri rondonun içerisine alıyorum. Büyük koymakla biraz hata yaptım. Bütün koymamam gerekiyordu. Şöyle biraz kırıyorum. Bisküvileri rondodan un haline gelene kadar çekeceğim. Ben burçak kullandım. Dilerseniz normal petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Her ikisi de çok güzel olacaktır. İyice geçirdim. Artık un haline geldi. Şimdi bunu kabımın içerisine alıyorum. Ve üzerine 2 dolu yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Tereyağını mikrodalgada erittim. Çok fazla sıcak olmaması gerekiyor. Ben mikrodalgada erittim. Dilerseniz ocakta tavanın içinde de eritebilirsiniz. Yaklaşık 125 grama denk geliyor 2 yemek kaşığı tereyağı. Yağı bisküvilere iyice yedirdim. Bunu kenara alıyorum. Kelepçeli kalıbın tabanına yağlı kağıt yerleştirdim. Ve kalıbı kapatıyorum. Yağlı kağıdın fazla gelen kısımlarını kesmiştim. Duvar kısımlarına da yağlı kağıt yerleştireceğim. Cheesecake piştikten sonra kolaylıkla çıkabilmesi için. Koyduğum yağlı kağıt kayacaktır. O yüzden kenarlarını güzelce tereyağlı yağlıyorum. Bu sayede koymuş olduğum yağlı kağıt yapışacak ve kaymayacak. İşimizi çok daha kolaylaştırmış olacak. Kenarının boyutuna göre kesmiştim yağlı kağıdı ve koyduğum an gördüğünüz gibi çok güzel yapıştı. Hazırlamış olduğum bisküvili karışımı kalıbın içerisine döküyorum. Kaşık yardımıyla her yer eşit kalınlıkta olacak şekilde yaydırıyorum. Daha sonra bir bardağın taban kısmıyla bastıra bastıra her yerini düzleştiriyorum. Artık taban kısmı hazır. Şimdi kremayı hazırlamaya geçeceğim. Krema hazır olana kadar bu tabanı buzdolabında bekletiyorum. Kremayı hazırlamak için kabımın içerisine 2 paket labne peynir aldım. Her bir paket 300'er gram, yani toplamda 600 gram labne peynir kullandım. Peynirlerin üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve krema kıvamına gelene kadar güzelce çırpacağım. Dilerseniz bu aşamada elektrikli mikserde kullanabilirsiniz. Ama o çok çabuk kıvama geliyor zaten. Şöyle bir el çırpıcısıyla güzelce çırptım. Gördüğünüz gibi krema kıvamına çabucak geldi zaten. Şimdi üzerine bir paket krema ekliyorum. Ve kremayı da yedirene kadar tekrar güzelce çırpacağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kremayı da güzelce yedirdim. 2 dolu yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un, 1 paket de vanilya ekledim. Ve hiç pütür kalmayana kadar güzelce karıştırıyorum. Daha sonra 3 tane yumurta ekleyeceğim.
Yumurtaları da teker teker ekliyorum. Bu aşamada elektrikli mikser kullanmak gerekiyor. Çünkü yumurtaları güzelce yedirmemiz gerekiyor. İlk yumurtayı ekledim. İyice çırptıktan sonra ikinci yumurtayı ekliyorum. Onu da aynı şekilde iyice yediriyorum. Ardından son olarak üçüncü yumurtayı ekliyorum. Son yumurtayı da güzelce yedirdikten sonra artık iç kremam hazır. Bu arada kullandığım bütün malzemeleri miktarlarıyla beraber altta açıklamalar kısmına ekliyorum. Malzeme listesine oradan ulaşabilirsiniz. Hazırlamış olduğum kremayı kelepçeli kalıbın içerisine döküyorum. Daha sonra kalıbın kenarlarını folyo ile kaplıyorum. Çünkü cheesecake'in kenar kısımlarının kızarmasını istemiyoruz. Bu yüzden ısıyı daha az alabilmesi için güzelce folyoyla kenarlarını kapatıyorum. Şimdi 180 derece fırında 50 dakika kadar pişireceğim. Yalnız pişirme işlemini uygularken tepsinin içerisine veyahut da herhangi bir ısıya dayanıklı fırın kabının içerisine su alarak fırının alt kısmına yerleştiriyoruz. Bu şekilde daha nemli bir ortamda pişecek ve çok daha güzel sonuç elde edeceğiz. Tam 50 dakika pişirdim. Şöyle gördüğünüz gibi ortası hala çok güzel titriyor. Bu da çok güzel olduğu anlamına geliyor. Şimdi fırını kapatıyorum ve fırının kapağının arasına bir havlu sıkıştırarak hafif aralık kalmasını sağlıyorum ve bu şekilde kendi ısısında fırının içerisinde 20 dakika kadar dinlendiriyorum.
Ve üzerinin limonlu sosunu hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine 1,5 su bardağı su aldım. Üzerine 1 çay bardağı sıkılmış limon suyu ekliyorum. 3 yemek kaşığı toz şeker, 2 dolu yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Her zaman söylediğim gibi ben buğday nişastası kullanıyorum ama dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra rengini vermesi için 1 çay kaşığı zerdeçal ekledim. Ve bir tane limonun kabuğunu rendeledim. Onu da ilave ediyorum. Bu arada zerdeçal hiçbir şekilde tadını etkilemiyor. Sadece güzel bir renk ve almasını sağlıyor. Eğer isterseniz gıda boyası, sarı gıda boyası da kullanabilirsiniz. Kıvam alana kadar sürekli karıştırıyorum. Artık sosum kıvama geldi. Şimdi bunu ocaktan alıyorum ve bir dakika boyunca şöyle karıştırarak ilk sıcağının çıkması için bekletiyorum. Ama kesinlikle tamamen soğutmuyorum. Sadece cheesecake soğuk, sos sıcak olacak şekilde döküyorum. Eğer soğursa kabuk tutacak ve pütür pütür olacaktır. Gördüğünüz gibi sosu döktüğümde sıcak olduğu için kendiliğinden çok güzel dümdüz net bir şekil alıyor. Hiçbir şekilde düzeltmeye gerek kalmıyor.
Limonlu sos soğuduktan sonra buzdolabında en az 3 saat. Eğer vakit varsa bir gece öncesinden koyarsanız buzdolabına çok daha güzel sonuç elde edersiniz. Ama dediğim gibi eğer vaktiniz yoksa mutlaka en az 3 saat buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Ben bir gece dinlendirmiştim. Kelepçeli kalıptan çıkardım cheesecake'i. Kenarındaki yağlı kağıtları da çekerek alıyorum. Ve üzerini limon dilimleriyle ve biraz da pasta süslemeleriyle süslüyorum. Süsleme kısmı tamamen keyfinize kalmış. Dilediğiniz her şekilde süsleyebilirsiniz. Hatta cheesecake o kadar güzel ve o kadar lezzetli oluyor ki hiç süslemeden direkt de servise hazırlayabilirsiniz. Süsleme bitti. Şimdi artık dilimleyerek servise hazırlamak istiyorum ve içini de şöyle size göstermek istiyorum. Yalnız ben keserken şöyle bir hata yaptım. Arkadaşlarım için yapmıştım bu cheesecake'i. Buradan onlara da selam olsun. Tatlı servisini yaparken biraz acele ettim ve o yüzden bıçağı temizlemeyi unuttum. Şöyle gördüğünüz gibi bıçağı temizlemediğim için bıçağın kenarında kalan krema üst kısmına bulaştı. O yüzden ben unuttum, size hatırlatmak istedim. Mutlaka her dilimlediğinizde, her kestiğinizde bıçağı bir peçete yardımıyla temizlemeniz gerekiyor. O zaman çok daha net ve temiz bir görüntü oluyor. Tabii ki tadını etkilemiyor ama dediğim gibi görüntü olarak çok daha güzel olacaktır. Cheesecake'im artık servise hazır. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz yorumlarda bana sonuçlarını bildirirseniz çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.